Ama benim ehliyetim yok.
Nasıl yani ehliyetiniz yok? Hiç mi yok yoksa yanınızda mı değil?
Hiç yok.
O zaman bir ruhsat göreyim hanımefendi.
Motor arkadaşımın ruhsatı da almamışım.
Bir kimliğinizi görebilir miyim peki?
Kimliği evde unuttum.
Ama hanımefendi çok ciddi bir suç işliyorsunuz şu an.
Ya beni korkutmayın. Zaten tırnağım kırıldı, moralim çok bozuk.
Ya kıyamam ben sizin tırnağınıza.
Tırnağım kırılıyordu.
Kırılırsa karışmayız. Kırılmaz. Kanka hiç açma ya, boş ver. Hiç boş. Devam edelim.
Teşekkürler.
O zaman öncelikle size şöyle bir çikolata ikram edeyim. Paket açılmış ama kusura bakmayın artık.
Teşekkür ederim.
Yeah, wait a minute, get it.
Ehliyetiniz yok, kimliğiniz yok, ruhsat yok. Hadi bunları bir şekilde görmemezlikten geldim ama trafikte benim numaram olmadan dolaşmanız gerçekten kabul edilemez.
Standing on business, I'm a
İn lan motordan aşağı. Yat yere, yat yere polis.
Standing on business, I'm a big stepper.
Yeter. Efendim üzerimize sürme maksadıyla motosikletin birini aldım ben.
Üzerine sürme yok.
Doğrudur efendim, kaçmaya çalıştı. Üzerime sürdü, ben motosikleti aldım şu an. Gereğini yapacağım.
Ne oldu abi?
Ne bu hareketler?
Bir şey yapmadım abi, yolda geldim.
Ralli mi yapıyor?
Yok abi, estağfurullah.
Yarış yapacaksan çık git başka bir yere.